Bir tarafta İsrail'in saldırgan politikası, diğer tarafta hava gücünü tahkim eden Yunanistan ve kuzeydeki Rusya-Ukrayna savaşı. Türkiye böyle bir coğrafyanın tam ortasında hava filosunu güçlendirmek için çalışıyor. En güçlü aday Avrupa üretimi Eurofighter Typhoon uçağı.
Türk Hava Kuvvetleri NATO'ya girişten itibaren bin dokuz yüz elli ikiden bu yana savaş uçaklarını Amerika Birleşik Devletleri merkezli alıyor. İlk defa farklı bir e, yola doğru gidiliyor, bir alternatif oluşturuluyor. Eurofighter aslında e, iki binli yılların başında Türk Hava Kuvvetleri'ne önerilmişti. Hatta Türkiye'yi bir e, proje ortağı olarak teklifler gelmişti. Ancak o dönemin şartları, Türkiye'nin F otuz beşe daha çok odaklanmasıyla birlikte Eurofighter geride kalmıştı.
Türkiye'nin Eurofighter hamlesi sadece teknik değil, aynı zamanda stratejik bir tercih.
Eurofighter savaş uçağı Avrupa'nın ortak üretimi olan dört buçuk nesil çok rollü savaş uçağı. Çift motorlu süpersonik hızda uçabilen bu jet hava hava ve hava yer görevlerinde üstün performans sunuyor. Peki Eurofighter savaş uçakları Türk Hava Kuvvetleri'ne ne gibi bir üstünlük sağlayacak?
Eurofighter sizin istediğiniz her şeyi yapabilir. Günde iki üç sorti o uçağı uçurabilirsiniz. Hem hava savunma yapabilirsiniz, hem av bombardıman taarruz yapabilirsiniz. Ayrıca uçaklar gece kabiliyetli ve infrared görüş sağlayan bir sürü imkanları var. Havada yakıt ikmali yapıp, e, çok uzun süre havada kalabilirsiniz.
Ege'de de Yunanistan'ın aldığı Rafale, Fransız Rafale savaş uçaklarının da kullandığı uzun menzilli hava hava Meteor füzeleri var. Türkiye Eurofighter'ları Katar'dan bu Meteor füzeleriyle birlikte alıyor. Bu açıdan da Ege'de hava üstünlüğü dengelenmiş olacak.
Türkiye, İngiltere ve Almanya ile yapılan görüşmelerin ardından kırk adet Eurofighter Typhoon savaş uçağını filosuna katmak üzere anlaşma zemini oluşturdu. Bu uçakların bir bölümü hali hazırda başka bir ülkenin filosunda yer alan kullanılmış Eurofighter'lar olacak. Bir bölümü de üretim bandından çıkacak. Sürecin iki bin yirmi altı ile iki bin otuz yılları arasında tamamlanması bekleniyor.
Eurofighter'ın Tranche dört olarak adlandırılan en yeni modelini alacağınız zaman da Türkiye'nin bir süre beklemesi gerekiyor.
İşte Türkiye bu sorunu aşmak için Katar formülünü devreye soktu.
Katar'ın tabii yüz yirmi uçağı işletecek pilot bakım ekibi, küçük bir ülke, kolay değil bunlar. Bunlar stratejik anlaşmalardı. E, yirmi dört adet Tranche üç A olarak adlandırılan şu an hizmetteki en modern Eurofighter'dan yirmi dört adet aldı. on altı adet Tranche dört bir sonraki versiyon içinde sipariş verdi. Bu yirmi dört adet uçağın öncelikli olarak kısa bir süre içerisinde Türk Hava Kuvvetleri'ne verilmesi. Zaten Eurofighter'larla Türk Hava Kuvvetleri Anadolu Kartalı gibi Uluslararası tatbikatlarda çok yoğun birlikte eğitim yapılıyor.
Türkiye, Katar'dan Eurofighter savaş uçağı alırsa hava kuvvetlerinde yeni bir yapılanmaya gitmek zorunda.
Bir amayı da söylemek istiyorum. Hı. Tabii bu uçak işletmesi, bakım sistemleri olarak Türk Hava Kuvvetleri için çok yeni bir, farklı bir uçak olacak. Türkiye'deki sistem Amerikan uçaklarına göre bakım, eğitim, idamesi bunları. Burada da bir yeni bakış. Bu yeni bakışı da Türk Hava Kuvvetleri tecrübesiyle aşacağını düşünüyorum.
Sizce Türkiye'nin Eurofighter savaş uçaklarını alırken böyle bir isteği olmalı mı? Yani biz uçakları açık kodla mı almalıyız? Yoksa var olan kapalı kodlarla mı e, gelmeli? Bu şekilde de işimize yarar mı?
Şimdi bakın, e, bütün silah alımlarında kodu almak birinci hedeftir. Hmm. Çünkü kodu aldığınız zaman siz onun üstüne istediğiniz modernizasyonu kendiniz yapabiliyorsunuz. Sizin kendi gelişmenizi, kendi inisiyatifinizi, e, işin içine sokmanız açısından bu zaruridir.
Eurofighter Typhoon, modern savaş uçakları arasında kendine has bir yer edinen çok rollü bir dört buçuk nesil savaş uçağı. İngiltere, Almanya, İtalya ve İspanya'nın ortak çalışmasıyla geliştirilen bu uçak hem hava üstünlüğü görevlerinde hem de kara ve deniz hedeflerine karşı operasyonlarda kullanılmak üzere tasarlandı. Çift motorlu ve delta kanatlı uçağın en önemli özelliği yeni nesil aktif faz dizini radara sahip olması. Bu radarlar uçaklara elektronik harple etkili mücadele, yüksek gizlilik, daha uzun mesafeden görüşle çoklu hedef tespit ve takibi avantajları sunuyor.
İşte bu Eurofighter'ı kullanmakla ilgili burada iki ana husus var. Bir tanesi uyumlu olacak. Yani F on altıya da işte F otuz beş olsa da olmasa da ne bileyim işte elinizdeki kabiliyetlerle, radarlarla, AVAX'la, deniz vasıtaları, gemilerle, her şeyle uyumlu olması gerekiyor.
Hmm.
Yani havaya çıktığınız zaman düğmeye bastığınızda Eurofighter'ın, e, F on altı ne görüyorsa hepsini görmesi gerekiyor. Dolayısıyla uygun, evet uygun.
Eurofighter buna uygun bir platform.
Eurofighter geniş bir silah yelpazesi taşıma kapasitesine de sahip. Bu, onu hem hava üstünlüğü hem de kara ve deniz saldırıları için kullanılabilir çok amaçlı bir platform haline getiriyor.
Geleceği düşünelim. Türkiye Kaan uçağını üretti, Tayfunlardan satın aldı ve F otuz beş programına geri döndü. İşte böylesi bir senaryoda Türkiye bölgesel bir hava gücü olabilir. Hedef iki bin otuzlu yıllarda bunu sağlayabilmek. Ancak tüm bu süreçler siyasi hamlelerle hızlanabilir veya siyasi angajmanlarla sekteye uğrayabilir.